Bazen bir şeylerin ters gittiğine dair içinizde bir his uyanır. Genelde ise hislerinizde haklı çıkarsınız. Gizemlerle dolu olan bu dünyada karşınıza ne çıkacağını asla bilemezsiniz. Bu videoda bulduklarıyla hayatları bir anda değişen insanlara bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Evsiz Adam. Amerika'nın Connecticut eyaletinde Elmer Alvarez sokaklarda on bin doların üzerinde bir para çeki buldu ve sahibine teslim etti. Çekin sahibi iş kadını Roberta Hoskie ise bu iyilik karşısında evsiz adama yardım etmek ister. Çeki kaybettiğini Elmer Alvarez'den gelen telefonla fark eden Hoskie, Alvarez'in evsiz olduğunu öğrenince Facebook'tan kendisine teşekkür ettiği bir video yayınladı ve video binlerce kez görüntülendi. Geçmişte kendisinin de bir dönem evsiz yaşamak zorunda kaldığını söyleyen Roberta Hoskie, bana da hayatımı düzeltmem için biri yardım etmişti. O yüzden Elmer'a iş sahibi olması için eğitim sağlayacağım ve bu kış sokakta kalma endişesi yaşamayacak. Artık onun bir evi var dedi. Bu sürprizle şaşkına dönen Elmer Alvarez ödülden ziyade Hoskie'nin bu teşekkürünün çok değerli olduğunu söyledi. Evsiz adamın gözyaşları ise adeta sel oldu aktı. elli altı yıllık mektup. elli yıldır evli olduğunuz bir eşinizi kaybetmeniz muhtemelen çok acıdır. Dul kalan eşler kendilerine şimdi onsuz ne yapacağım diye sorarlar. seksen bir yaşındaki Tony Tripani'nin eşi elli yıllık evliliklerinin ardından hayatını kaybetti. Tony eşinin kaybı sonrasında mahvoldu. seksen yaşındaydı ve yapayalnızdı. Eşinin vefatının ardından bulduğu bir mektupla her şeyi değişti. Tony'nin eşi kalp krizi sonucu hayatını kaybettiğinde Tony de eşinin eşyalarını bir kutuya koymaya karar verdi. O sırada dolapta bir mektup buldu. Aktarılanlara göre mektup Britanyalı bir kadın tarafından Tony'ye yazılmış. Tony mektubu açıp hızla okumaya başladı. Meğerse mektup elli altı yıl önce yazılmış. Mektubu yazan kişi ise yirmi yaşındayken kız arkadaşı olan Shirley'miş. Shirley mektubunda sık sık Tony'yi düşündüğünden bahsetmiş. Mektubun sonlarında ise Samuel ismindeki bir çocuklarının olduğunu yazmış. Tony mektubu okuduktan sonra okuduklarına inanamadı. altmış yılın ardından bir çocuğunun olduğunu öğrenmişti. Tony şokun etkisini atlatmasının ardından çocuğunu aramaya başladı. Facebook sayesinde ise oğlunu buldu. Baba ve oğlu Samuel Childers'ın buluşması son derece duygu yüklü oldu. Yalnız kalan seksen bir yaşındaki Tony'nin hayatı bir anda değişti. Ormanda araba. İki genç Pensilvanya'nın ormanlık bir bölgesinde camları kırılmış bir araç gördüklerinde hemen ne olduğunu merak ettiler. Öğreneceklerinden haberleri yoktu. Araç genelde diğer araçların giremediği bir bölgenin ortasında bırakılmıştı. Aracın camlarının kırık olduğunu gören iki genç hemen yakından bakmaya karar verdiler. Aracın içine girdiklerinde üzerinde Edwin Kosik yazılı olan market indirim kartı buldular. Başkaları olsa oradan hemen koşup uzaklaşacakken bu iki genç adamın kim olduğunu bulmaya karar verdiler.
İki genç internette yaptıkları araştırmayla daha da endişelendiler. İnternette okudukları haberde bu isimdeki doksan iki yaşındaki bir hakimin iki gündür kayıp olduğu yazıyordu. İki genç olanları ailelerine anlattılar. Aileler de hemen polisi aradı. Polisler çocuklardan aracın bulunduğu yeri göstermelerini istedi. Polisler aracın yakınlarında iki gündür kayıp olan adamı buldular. Meğerse adam ormanın içinde kaybolmuş. Neyse ki sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Yaşlı adam kurtarıldıktan bir gün sonra o bölgede şiddetli bir kasırga meydana geldi. Eğer adam o gün kurtarılmasa muhtemelen kasırgadan kurtulamayacaktı. Gençler ise bu duyarlılıkları sayesinde kahraman olarak ilan edildiler.